Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine eleyici modundayız. Bugün artık eee, şunu karar verdim. Bir gün farklı oyun, bir gün de eleyici. Öyle gideceğiz. Bakalım bugün neler yapabileceğiz eleyicide. Geçen video çok sıkıcıydı açıkçası. Ne bağırdım be abi. Geçen video çok sıkıcıydı benim için de. Ya sona kadar hiç araba bulamadım. Son anda da bir tane araba aldım. sekiz level. Böyle şansa. Sonra onda da birinci oldum. O biraz şansı oldu. Yalan yok. Bakalım bunda ne yapacağız? Ben biraz daha kapışmak istiyorum böyle insanlarla. Şöyle araba bulsak da orada alana bakalım da patates olmayalım. Alan geliyor, yardır. Alan geliyor. Şöyle arkama bakayım bir. Yok hiçbir şey. Mor bir duman arıyoruz. O mor dumandan dört level araba çıkacak. Yardır yardır yardır. Evet, orada unutulmuş araç kulübesi varmış küçük. Adam beş level buldu, kafası rahat. Hiç yok abi etrafta. Niye hiç drop yok? Bana özel mi yapıyorlar? Aha. Uhu. Valla iki level iki level. Traktör olmadığı sürece okey. Arkadan biri geliyor ama alan geliyor. Şu an kapışma zamanı değil. Mini mi Cooper? Ne arabası ne arabası? üç level. Aa. Duramayacağım. Adam duracak mı acaba bilmiyorum. Ben hasar yemek istemiyorum. Son ana bırakacağım. Adam durdu galiba lan. Bizi aldı alan içine. Çıkabilir miyim? Rahat çıkarım canım, önümdeymiş. Yalnız alanın böyle denk gelmesi direkt. Aşağıda araba var. Ulan o benim la. Lan eleman onu almadı. Daha iyi arabası mı var acaba? Kapışır, sıkıntı yok.
Yetişebilirsem adam uçtu gitti. Yalnız arkadaki elenmedi, helal olsun ha. Adam arabayı aldı bir de geri geldi. Aha. Oo. Ohohoho. Altıyı görünce direkt elimden çektim kornayı. Aha. Evo altı. altı dedik. Ulan kalbim temiz ha. Aha.
In four hundred meters, turn right.
Feci mi taştı? Yağmacı olmuş. Bu adam benim için geri dönmüş bir de.
Turn right.
Vay yam yam vay. Geç ben de olsam ben de dönerim. altı level'ım iki level adam.
Recalculating route. In four hundred meters, turn sharp right.
Ablacım yolu görüyorum ben zaten, söylemene gerek yok. Yii. Orası çok sıkıntı oldu lan.
In two hundred meters, turn right.
Hastasıyım Evo altının ya.
Turn right.
Bembeyaz da ne yakışıyor be. G T A'da da çektik bunu. Lan yavaş lan. Lan yavaş lan, ne oluyor? Allah. Allah spin attık.
In two hundred meters, turn left.
Fazla araziden gitmemek lazımmış demek ki. sekiz level. sekiz level çek. Yalnız arkadan takip ediyor biri. Yani bir level'mış lan. Dedim altı level acaba beni mi takip ediyor?
In four hundred meters, turn left.
beş level bana Macan versene be. He? Porsche Macan. He? Lan yavaş devireceğim. Yanında da var bir şey. Dur bakayım. Dörtmüş. O da mı Lancer? Aynen aynen. Ford Ranger. Abi yapma. Yapma. Top speed yok sonra. Manyak. Aptal araba. Şimdi şuralarda bir yerde bir tane Mini Cooper vardı. Çekilin kuzular. Aha. Anam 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 çocuk gidiyor. Araba gidiyor. O ne lan? Mavi. Kaç level? beş mi level? Alırım.
Turn around when it is safe to do so.
Recalculating route. In one hundred meters, turn left.
Arazideyiz ama ağaç, ağaç, ağaç. Okey, ağaç.
In two hundred meters, turn left.
Dodge King, Dodge King.
In four hundred meters, turn right.
Aha geldik sınıra gel. Allah'ın belası araba bas.
four hundred meters, turn left.
Bas ulan. Arabanın top speed iki yüz. O yüzden araziden gitmek zorundayım.
In four hundred meters, turn right. In one hundred meters, turn left.
Adam bir şey oldu, durdu.
Turn around when it is safe to do so.
Abi yine sınıra getirdi beni bak bu. Dön abi dön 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 dön. Tabii ki de Subaru. Ama biri geldi yanıma. Merhaba kardeş. Neredesin? Kaçma. O adam üç level oldu. Ver la bana.
Turn right. Turn left.
Adam yürekli çıktı. O da bana çaldı korna.
Recalculating route. In one hundred meters, turn left.
Saygı duyuyorum.
Arena shrinking.
In four hundred meters, turn left.
Saldı galiba herif. Alayım abi altı level'ımı. altı level mi? yedi level'ımı alıyorum. Subaru da güzeldi be. Aha yedi level oluruz. Şuradaki abimize bakalım. Merhaba kardeş. Nereye gidiyorsun? Güzel kaçıyor lan.
Turn around when it is safe to do so.
Niyeyse içime doğdu buraya gelecek.
In two hundred meters, turn left.
Hep böyle sınırın sonuna götürüyor beni.
In four hundred meters, turn right. Recalculating route.
Hoppa! Allah!
In four hundred meters, turn right.
Bazen fazla güç. Yani sıkıntı. Kontrole gitmek lazım.
İyi, sekiz olduk. Ne var abicim sekizde? Sağa drop gelmiş. S L S mi? Galiba ben bu arabayla elendim. Polis miyiz? E burada niye buraya yanıyor? Ben şuradan kurtulmak istiyorum ama artık. Alan da buraya kapanacakmış. E buraya. Allah o yüksek level bence.
Turn around when it is safe to do so.
Gene sınıra verirsem vallahi söylerim. Oy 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 terse verdim.
In four hundred meters, turn sharp right.
Ula yenilme. Ula yenilme Alican.
In two hundred meters, turn left.
Böyle bir şans yok. Ulan adamın hakkıydı bu. Terse verdi bana valla. Aha Camaro. Şuradaki abimiz neciymiş bakalım.
Turn around when it is safe to do so.
Abim <laughs> Mini Cooper'da. Ah kıyam.
In two hundred meters, turn right. Turn right.
Adam challenge mi yapıyordu kendi kendine?
Final showdown begins in thirty seconds.
Aha adamı geri attı.
In four hundred meters, turn left.
Ha, başa baş iptal edildi. Adam Mini Cooper'la kaldı.
No more debate. Prepare for the final race.
Adam Mini Cooper'la sona kaldı. Şimdi haritamızı açıyoruz. Ben buradan düz yardırır abi.
Final showdown in three, two, one, go!
Turn around when it is safe to do so.
Karşıda görüyoruz dört nokta üç kilometre. Çekilsen de ağaçları görsem.
Recalculating route.
Çok yavaş atıyor bunlar ya.
Turn around when it is safe to do so. In two hundred meters, turn right. In four hundred meters, turn left.
Ne uçtuk be. Allah taş.
Biraz sıkıntılı gidiyoruz. Hoplayıp hoplayıp duruyor araba.
In four hundred meters, turn sharp left.
Impossible.
Turn sharp left.
Allah, ağaçların içine daldık Allah. Düz gel lan, kurban olayım. Öyle olsun be. Çıkmam lazım, çıkmam lazım. Oradan geçemem. Yani mecburi buradan geçmem lazım.
In four hundred meters, turn right.
Gitti. Galiba ikinci olduk. İkinci olduk. Sağdan gitseydim yokuş yukarı çok fazla yani şey vardı, offroad. Kanlar orada hız kaybederdi. Dedim asfalttan gideyim ama da çok sağdaymış finish yeri. Yanlış karar verdik, ikinci olduk. Ama güzel oldu bu sefer. Çok insanla kapıştım. dokuz level'a kadar çat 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 çat. Yani pek hak etmedik burayı aslında. O e, Mini Cooper, Jeep olan Mini Cooper aslında kaza yapmasa beni eliyordu çoktan. Olsun. Eğlenceli oldu. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Daha fazla eleyici modu istiyorsanız kesinlikle abone oluyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.